Beşiktaş'ın anlaşma sağladığı Ciro Immobile'yi 90 saniyede anlatalım. Tabii ki Immobile'yi size derinlemesine anlatacak değilim. Hepimiz onun nasıl bir golcü olduğunu biliyoruz. Serie A'da 4 defa gol krallığı yaşamış bir yıldızdan bahsediyoruz. Bizim konuşacağımız konuysa Beşiktaş'ta ne yapar? Yeni teknik adam Giovanni Van Bronckhorst'un oyununa nasıl katkı sağlar, onlara bakacağız. Immobile son 2 yılda performans olarak düşüşte bir isim ama prime dönemine göre düşüşte. Son 2 sezonunda 11 ve 14 golü var Serie A'da, Şampiyonlar Ligi'nde vesaire. Ondan önceki sezonlarda ise 32 golü var. Bir öncesinde ise 25 golü var. Yani prime dönemi çok az geride kalan bir oyuncudan bahsediyoruz. Oynadığı dakikaya göre de gol beklentisi yüksek olan oyunculardan birisi şu an. Net bir golcü. Bitiricilik seviyesi yüksek. Klasik bir 9 numara ama aynı zamanda çok da hareketli. Pas alır, verir, baskı yapar, bağlantı oyununa gelir, sonra hemen kaleye yönelir, boşluklara koşu yapar, savunmayı yıpratır yani. Bizim ligimizin takımları savunma anlamında oldukça kapalı. Bronckhorst yönetimindeki Beşiktaş savunmayı önde kurmayı ve topu önde oynamayı planlıyor. O yüzden Musrati ve Rafa Silva'dan çıkacak savunma arkasına kilit paslarda Immobile gibi bir oyuncuya ihtiyaç var. Bir de Beşiktaş geçen sezon lider oyuncu eksikliği yaşadı. Şimdi hem tecrübeli hem de lider bir oyuncu alıyor. Sahaya akıl alıyor yani. Ben önde oynamak isteyen Beşiktaş'ın Silva ve Immobile'den oldukça fazla yararlanacağını düşünüyorum.